Evet arkadaşlar, Babalı Denizi'nde mükemmel bir sürü yengeç bulduk. Şöyle arkadaşlar, çok nadir bir tür olan beyaz yengeç ve kocaman yengeçler bulduk. Şöyle yengeç kafatasları. Şu desenlere bakın. Yengeç kafatasları yine. Sonra gerçek kendinden ayrılmamış yengeçler bir sürü var arkadaşlar. Şu desenlere bakın. Böyle böyle bir sürü bulduk arkadaşlar. Şöyle çok nadir bir tür olan beyaz beyaz yengeç de bulduk. Kıskaçlarına bakın. O en büyüğünü de ver şimdi. Şöyle arkadaşlar, en büyüğü de burada. Bu da en büyüğü arkadaşlar. Şöyle boy boyu böyle. Çok büyük arkadaşlar. Şöyle kıskaçları. Bunların kıskaçları iyi yeniyormuş herhalde. Öyle duydum. Şu e, beyaz yengeç nadir bir türmüş. Şöyle arkadaşlar. Şurasına ne olmuş bilmiyorum ama. Böyle arkadaşlar. Yavuz bir çık. Haydi böyle. Görüşürüz.